Bakalım benim abonelerim son günlerde en çok hangi videolarımı sevmişler? Vay vay vay, demek dayı videosu. Ay bir çikolata yesim geldi. Hayır hayır. İlk dayımız çikolatadan gelecek. Bunun için gerekli malzemeler: bir yenilmeye hazır çikolata ve bir minnacık popit. Çikolataları minik parçalar halinde kasenin içine alıyorum. Çaydanlıkta kaynattığım suyun üzerine oturtturuyorum. Çikolatalarım erirken yavaş yavaş karıştırıyorum.
10 seconds later.
Çikolatam eridi. Kalıbıma dökmek için hazır. Erittiğim çikolatayı popit kalıbının üzerine döküyorum. Harika kokuyor. Şimdi bunu buzluğa gönderiyorum.
1 hour later.
Evet, şimdi kontrol zamanı. Çok heyecanlıyım. <gasps> Çikolatam donmuş. Böyle sıcak bir havada buz gibi çikolata çok iyi gelecek. Popitimi dondurduğum çikolatadan yavaş yavaş zedelemeden çıkartıyorum. Ortadaki popitim çikolatamı çok sevmiş. Bana vermek istemiyor ama ben almasını bilirim. İşte böyle. Popitim patlamıyor ama böyle dokunmak da çok eğlenceli. Şimdi onu yiyeceğim. Çok lezzetli oldu. Of, ne kadar çok işim var. Alo. Ah, tamamen unutmuşum. Tamam, hemen hallediyorum. Hemen gönderiyorum. Tamam, hallediyorum. Mailinizi hemen gönderiyorum. Of, yanlış gönderdim. Onu da mı unutmuşum? Benim acil bir yapılacaklar listesi hazırlamam gerekiyor. Bu şekilde altından kalkamıyorum işlerin. Yapılacaklar listesini de en eğlencelisini yapmam lazım. Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kendim yaptım. O kadar eğlenceli ki. Nasıl yaptığımın videosunu merak ediyorsanız işte şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kullanacak olduğum malzeme kartondan birazcık daha kalın mukavva kağıdı diyorlar arkadaşlar buna ama çok da mukavva olduğunu düşünmüyorum. Birkaç kartonun birleşimi diyebiliriz buna. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Peki rengim nasıl? Renk olarak sarıyı tercih ettim. Aynen armutumda olduğu gibi. Armuttan artanı kullanacağım ya. Ve bir de popit kullanacağım arkadaşlar. Annelerimiz artık izin vermiyor mu? Babalarımız artık çok mu karşı? Artık popitten çok mu sıkıldık? Bunu nasıl değerlendireceğiz? Çöpe atacak halimiz yok. Bekleyin, hemen göstereceğim. Popitimi istediğim renklerinden şöyle makas yardımıyla kesiyorum. Hemen bu uyarı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu tür çalışmaları yaparken do it yourself, do it çalışmalarınızı yaparken lütfen yanınızda bir büyüğünüz olsun. Kesici, delici aletler kullanıyoruz. Bunlar sizin sağlığınız için ve güvenliğiniz için tehlike oluşturabilir. Mukavvamın rengiyle de çok uyumlu oldu. Rengarenk popitimi mukavvanın kenarına yapıştırıyorum. Bunun için sıcak silikon kullanacağım. Birazcık sıkıyorum. Yapışması olan yerlerden de şöyle birazcık birazcık geçiyorum. Popitimin sağlam bir şekilde zemine yapışmasını sağlıyorum. İşte tam da böyle.
Çizdiğim yerlerden yapılacaklar listemi kesiyorum. İşte hazırladım. Bir koli bandıyla çift taraflı bant hazırlıyorum. Yapılacaklar listemin arka tarafına yapıştırıyorum. İşte böyle çift taraflı bir bant oldu. İstediğim her yere yapıştırabilirim, daha sonra da çıkartabilirim. Ben bunu gözümün en çok gördüğü yere yapıştırmak istiyorum. Her gün dolabın önünden geçiyorum. Evet, bugün yapacak olduğum şeyler bir hatırlayalım. Tamam. Pazara git. Oyuncak odasını düzenle, siparişleri kargoya hazırla, akşam yemeği yap, duşa gir ve canım arkadaşlarımın yorumlarını oku. Onların hepsine kalp bırak. Bugün yapmam gereken bunlardı. Şimdi ben hangilerini yaptım? Pazara gittim. Oyuncak odasını düzenledim. Siparişleri kargoya hazırladım, verdim bile. Gitti arkadaşlarıma çoktan. Akşam yemeği hazırlamadım henüz. Duşa girdim ve yorumlarını okudum arkadaşlarım. Herkes daha önceki videolarındaki yorumları lütfen kontrol etsin. Telefonla konuşurken canım çok sıkılıyor. Keşke arkasında oynayacak bir şeylerim olsa da oynasam. Mesela Popit'ten telefon kılıfı olsaydı. Bir yandan konuşup bir yandan böyle pat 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 oynasaydım. Acaba karşı tarafa ses gider miydi? Hayır ya, gitmezdi. Hem de benim hiç canım sıkılmamış olurdu. Konuşmalarımı da keyifli yapardım. O zaman hadi yapalım.
Anneciğim anneciğim bak bize ne var? Popit telefon kılıfı.
Benden önce düşünmüşsünüz. Benim fikrim bu. Telif hakkı istiyorum.
Hayır Gül abla, biz onu bayağı önceden aldık. Bir telefonda dener misin?
Hiç de güzel değil.
Telefonda dener misin?
Hiç de güzel değil.
Hiç güzel değil ve acı bir gerçek var. Çok pahalı. Yani Popitlerden 2 kat daha pahalı ve oynanmıyor.
Ve patlanmıyor.
Evet.
Patlangıcı bile yok. Neyse, bunu attık gitti.
Evet, oynanmıyor.
Gül ablamızın harika bir fikri var. Eski bir telefon kılıfı ve eski bir kullanmadığımız, artık sıkıldığımız bir popiti alıyoruz. Masaya yatırıyoruz ve popitimizden telefon kılıfımız üzerine göre ölçü alıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4 blok bana yeterli. Mor, mavi, yeşil ve sarıyla yoluma devam ediyorum. Turuncu ve kırmızıdan ayırıyorum. Evet, işte telefon kılıfım hazır. İşte şimdi. Hadi beni arayın arkadaşlar. Artık oynamaktan sıkıldığım popitlerimle, artık giymekten ve görmekten aynı şekillerini sürekli sürekli kullanmaktan sıkıldığım kıyafetlerimi birleştiriyorum. Bunun için popitlerimi istediğim renklerde, istediğim ölçülerde, istediğim şekillerde, yani popitlerimin patlangaç özelliğini çok da fazla deformasyona uğratmadan kesiyorum. Sonra yine sıcak silikon yardımıyla ayakkabılarımın üzerine yapıştırıyorum. Bu şortumu çok seviyorum ama birazdan daha çok seveceğim. Bunu görmekten ve giymekten çok sıkılmıştım. Eski bir yeleğim.
İşte bu da hazır. Hadi şimdi üzerinde görelim. İşte popitler sadece oynamak, stres atmak, eğlenmek yerine böyle işlere de yarıyormuş arkadaşlar. Yani çok da işe yarar mı bilmiyoruz ama kendin yap çalışmaları için bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi veda zamanı canlarım. Popit videolarının daha devamı gelsin istiyorsanız lütfen bunu yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Gül ablanızı yorumlarda yalnız bırakmayın canlarım. Ve en sevdiğiniz renkteki kalpleri de aşağıya bekliyorum. Beğendiniz mi? Peki en çok beğendiğiniz, ben tahmin edeyim, çikolata oldu değil mi? Evet, soruyu anladınız. En beğendiğiniz popitlerden de çalışması hangisi oldu merak ediyorum canlarım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor, yanaklarınızdan muah muah öpüyor. Hoşçakalın diyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.
Günlerden bir gün yine Gül abla popitleriyle oynuyordu. O kadar mutluydu ki popitleri çok seviyordu. Tam o sırada annesi, "Gül, popitlerle oynamıyorsun değil mi?" dedi.
Hayır anneciğim, hayır, hayır, hayır.
Niu niu niu. Yaramaz Gül abla annesinin sözünü dinlemedi ve tekrar popitlerle oynamaya başladı. Hem de bu sefer saklanarak. O da ne? Annesi geliyor. Gül, ne yapıyorsun burada? Ver çabuk bana popitleri. Benden gizli gizli popit mi oynuyorsun sen? Popit oynamak istiyorsan kendi popitini kendin yapacaksın. Bunlarla oynamak yasak. Zararlı diyorlar ya.